Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlere buğday başağı şeklinde görülen çok kolay bir model anlatımı yapmak istiyorum. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı yedi ve yedinin katları. Şuradan şuraya kadar yedi ilmek var. yedi ve yedinin katlarından oluşacak şekilde ilmek sayımızı ayarlamamız gerekiyor. Artı üç tane sonuna ve iki tane de bir başa bir sona ilave etmemiz gerekiyor. Şimdi burada yarım örnekle başlamışız. Ortada tam örnekler var. Sonra en sonunda da yarım örnek kuracağız. Hazırsak başlayalım. Ben ilmeklerimi attım. Toplam on sekiz ilmek. iki yarım bir tam. Yani iki tane başak gidişi anlatacağım size. Kenar ilmeği örelim. İlk sıra olduğu için bir, iki, üç, dört tane düz ördük. Yarım örnek. Bir tane ters şu geçiş için. Geçişte başakları diziyoruz. Sonra altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane ters, dört tane düz. Bu da kenar ilmeğimiz. Örneği kurduk. Şimdi arka sıraya geçiyoruz. Tersler ters, düzler düz şekilde öreceğiz. bir, iki, üç, dört tane ters. Bir tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters, bir tane düz. bir, iki, üç, dört tane ters, bir tane kenar ilmek. Üçüncü sıramızda yine gördüğümüz şekilde örüyoruz. bir, iki, üç, dört tane düz, bir tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı düz, bir ters, bir, iki, üç, dört düz, bir kenar ilmek.
Ters sırayı da yine dördüncü sıramız ve gördüğümüz gibi örüyoruz. dört ters bir düz, altı ters bir düz, dört ters bir tane kenar ilmek olacak. Bu şekilde. Şimdi başakları yapacağız. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç tane düz örüyoruz. Şimdi burada şu tersin altından bir, iki, üç, dördüncü yani en dip noktaya batıyoruz. Uzunca bir ilmek oluşturacağız. Hemen yanındaki bir düzü örüyoruz. Sonra bir tane ters. Bir tane düzü ördükten sonra bu tarafa doğru da bir iplik çıkaracağız. Aynı noktadan yine şişimizi aynı noktaya batıyoruz ve uzunca bir ilmek çıkarıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört tane düz ördük. Şimdi burada işlemi tekrar edeceğiz. Her bir ters ilmeğin sırasında bu iplik çıkarma işlemini devam ettireceğiz. Bir düz kalınca yine bir, iki, üç, dört. Dördüncü sıranın dibine batıyoruz. Uzunca bir iplik çıkarıyoruz. Bir düzümüzü örüyoruz. Bir tane ters, bir tane düzü örelim. Aynı şekilde batıyoruz ve uzunca bir ilmek çıkarıyoruz. bir, iki, üç tane düz ve bir tane kenar ilmek. Geçelim ters sıraya. Bir tane, bir, iki tane ters. Şimdi burada bu uzunca ilmekle şu ilmeği birlikte ters öreceğiz ama uzun ilmeğimizin üstte kalmasını istiyoruz ki görünsün. Şöyle önce sağ şişi aldık, sonra sol şişi aldık ve şu ilmeği düzelttik. Sonra arkadan şu şekilde Batıyoruz. İkisine birden. Önce uzun ilmeğe, sonra normal ters ilmeğimize şöyle gösterelim. Batıyoruz ve ikisini birlikte ters örüyoruz. Uzun ilmeğimiz üstte kaldı görüntü olarak. Sırada bir ters var. Bir düz var. Burada bir ters daha var. Sonra bu uzun ilmeğimizi normal yanındaki diğer terste birlikte ters örüyoruz. Bu şekilde. Sonra iki tane ters var burada. Bu tersi buradaki uzun ilmekle birlikte öreceğiz. Tekrar göstereyim. Bunu önce bir sağ şişe aldık. Uzun ilmeği de önce bir sağ, sağ şişe alıyoruz. Sonra uzun ilmeğimizi şöyle yön değiştirecek şekilde sol şişe alıyoruz. Kısa ilmeğimizi de sol şişe aldık. Bu iki ilmeği birlikte ters öreceğiz. Yalnız bu şekilde değil. Uzun ilmeğimizin içinden önce batacağız. Sonra kısa ilmeğimizin içinden şöyle arkadan ve ikisini birlikte ters öreceğiz. Bir ters, bir düz, bir ters ördükten sonra sıradaki uzun ilmeği hemen yanındaki normal e, ters ilmekle birlikte örüyoruz. Burada herhangi bir yön değişimi işlemine ihtiyacımız yok. Sonra iki tane ters ve bir tane kenar ilmek. Şimdi işlemi tekrar ediyoruz. Bir, iki, yani normal düz zemin hazırlığı. Dört tane düz, bir tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz, bir tane ters, bir, iki, üç, dört tane düz, bir tane ters. Yani kenar ilmek. Arka sırada bir, iki, üç, dört tane ters, bir tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters, bir tane düz, dört tane ters.
Şimdi şu e, başak çıkarma işlemini de yine yapacağız. Ne yaptık? Burada iplik çıkarma işleminden sonra bir düz bir ters sıra geçtik ve yeniden iplik çıkarma işlemi yapacağız. Ama başlarken dört sıra geçmiştik. Niye? Çünkü ters ilmeğin altından dördüncü sıraya batıyoruz. Bu bir hazırlık sırasıydı. O yüzden başlarken dört sıra, sonrasında hep e, iplik çıkarma işleminden sonra bir düz bir ters sıra örüp yeniden örnek kuracağız. Şimdi hemen başlayalım. bir, iki, üç tane düz ördükten sonra ters ilmeğin dibinden sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü boşluğa battık. Uzunca bir ilmek çıkardık. Hemen sıradaki düz ilmeğimizi ördük. Sonraki ters, sonraki düz. Şimdi aynı noktadan bu tarafa doğru bir uzunca ilmek daha çıkaracağız. Uzattık ilmeğimizi. Sonra bir, iki, üç, dört tane düz. Burada da tekrar ediyoruz işlemi. Ters ilmeğin altından bir, iki, üç, dördüncü sıradan batıyoruz. Uzun ilmeğimizi çıkarıyoruz. Sıradaki düz ilmeği örüyoruz. Örerken bunu sıkıştırmamaya dikkat edelim. Sonra bir tane ters, sonra bir tane düz ve aynı noktadan bir ilmek daha çıkarıyoruz. üç tane düz ve bir tane kenar ilmek. Şimdi ters sırayı da yapalım. Kenar ilmekten sonra bir, iki tane ters. Sıradaki tersi sağ şişe aldık. Sonraki uzun ilmeği sağ şişe aldık. Uzun ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Sol şişe alıyoruz. Sonraki ilmeğimizi de sol şişe alıyoruz. Şunun da yönünü değiştiriyoruz. Sonra ikisini birlikte ters öreceğiz ama uzun ilmekten başlayarak batıyoruz. Şöyle arkadan ikisine birlikte battık ve ters ördük. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters. Bu taraftaki uzun ilmekle yanındakini birlikte. Hiç yön değiştirme yok. İki tane ters, Şimdi burada sağ şişe aldık. Uzun ilmeği de sağ şişe aldık. Şöyle arkadan yön değiştirerek sol şişe alıyoruz. Sonra önce uzun ilmeğe, sonra kısa ilmeğe batarak arkadan doğru ikisini birlikte ters örüyoruz. Bir ters daha, bir düz, bir ters, sıradaki uzun ilmek ve yanındaki ilmek birlikte ters, bir, iki ters ve bir tane kenar ilmek. Evet, modelimiz bu kadar. Yine örnek kurulumu için kenardan sonra dört düz bir ters, altı düz bir ters, dört düz bir kenar şeklinde örüp arka sırayı da tersler ters düzler düz ördükten sonra yine ters ilmeğin altından dördüncü noktadan iplik çıkarma işlemi yaparak böyle süregelen bir model olacak ve yüzey boyunca bu modeli dağıtacağız. Evet, bugünkü modelimiz de bu kadar. Umarım sizin de beğeneceğiniz ve rahatlıkla ve keyifle öreceğiniz bir model olmuştur. Bir başka modelde, başka bir videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.